Baboon, how do we get back to Rose?
I can't let you harm her. I'm her best friend.
Hello, she hasn't played with you for years, okay? You've been monitoring her. Come on, just pay attention.
Well, maybe we can help you become friends again.
Huh? You think so?
Yes, I can ask Rose to play with you again. But you have to help us get back to her.
Okay.
Astronot babun.
But you have to promise you won't make her cry.
Yeah. We promise.
Okay. Tell Rose that whatever happens, I'll always be her best friend.
Ulan babun.
Whoa. Oh, she's over there.
Aha.
Oh, Rose!
Kitap çıkacak.
Sweetie!
Darling, this might look strange, but it's us.
Duymuyor ki.
It's Mom and Dad! Rose!
We need your help.
Lan bir dokunsanıza.
It's us! What is that?
Bizi görmüyor mu cidden?
Oh,
What?
Biz anime kızı mıyız kanka?
Bu silgi şey değil mi lan? Silerken kağıdı yırtan silgilerden.
sweetheart, we need to talk. We need your tears to break the spell. Darling! She can't even feel us.
Niye görmüyor?
Oh,
Anime kızıyız kanka.
what are we going to do?
Aa.
Wait, wait, look!
Aa görünmez lan.
Evet.
Eh.
Did you just see that? Huh? We have the power to affect stuff around her to get her attention.
Ben olsam kağıda yazı yazardım.
Yes, that's perfect.
Right! <laughs>
Let's destroy something Rose loves to make her cry.
What?
Ha maymun duyacak şimdi ha.
The elephant. Rose loves her elephant. It's her best friend.
Ha bunu yok edersek ağlar mı?
We destroy the elephant.
Bilmiyorum.
We make Rose cry.
Oh my God, May. That is a great idea.
<laughs>
<laughs> She'll cry a river.
Yes!
<laughs> Boom! <laughs> All right, now we just gotta get through her toys.
Alright, alright.
Well, this would have been a lot easier if you'd tidied her room.
Yeah, well, at least I didn't buy her a crazy space monkey that nearly got us killed.
Space Monkey mi?
Oh, shut the face.
Yeah.
Yine geldik kanka bir yerlere.
Maymun şimdi de fil boss'una geçti.
Nose is itching.
Yeah, that's the dust.
We must remember to clean under her bed.
Hortumla kırbaçlamasın da kanka dikkat et.
Yeah, noted.
Yes sir.
She has so many toys.
Yeah, exactly. <laughs> One less would be a good thing.
Etrafta yokmuş oynayacak bir şey ya.
She really loves that
<gasps>
Bu ne?
elephant, though. We have to buy a replacement later.
Magic Castle diyor.
Yeah, we'll just get her a replacement. Yeah, it's time for a new friend.
I actually thought she'd outgrown the elephant.
Aha araba araba kanka.
Gel gel.
Gel bin buna.
She did, but lately I'm not attached to it again.
O ne? Bineyim lan.
I don't know why.
Uç kır gel
Okay, well, find
Dur biniyorum.
bin.
it.
Bin sen.
Kurmalar araba ha. Baya geri çek.
Hazır mısın?
Yapıştır. Eh. Yok ayarlıymış o ya.
Kanka ne kadar ileri geri çekeceğim o zaman?
Onu artık ayarlayacağım bir şekilde. Yeter bence. Çek. Yok fazla oldu lan.
Bir tık daha az.
Hmm. Dur he.
Hay anan.
Lan gel.
Sen çek kanka. Tamam bırak. E ne oldu?
Achievement verdi.
Zor. Bana vermiyor benim oyunum olmadı.
Bull riding! Let's do it, Cody.
Bu ne? Gel hele.
Oyun yine yani.
Bu onun sırtına kalabildiğin kadar kal. Alright.
I think you're in for a bumpy ride.
Nasıl kalıyor?
I'm ready to see you thrown off.
Won't happen.
Ne yapıyoruz ki?
I'm glued to this bull. So close.
Lan.
I got you, Bull. Come on!
Winging around over there.
Ha iyi basacağız.
Hmm.
Please.
Yeah.
I'll ride to victory.
Yeehaw! Where's my cowboy hat? That's it.
Nothing to it. Looking loose there, Cody.
Man, this bull's wild.
Aa kaçırdım.
Basamadım kanka.
Next.
Ben de.
Easy.
Ben direkt basacağım ya beklemeden.
There we go.
Rap. I got
Oğlum amaç perfect basmak İbo.
Basamadım.
Perseverance wins.
Zart.
Perseverance makes your butt hurt.
Yat aşağı.
Kanka yine bu var gel.
Ne?
Bin.
Onu yaptık oğlum zaten.
Ha pardon.
<laughs> Alzheimer mısın?
Ne bileyim arabanın rengi değişmiş kanka.
Hey, when was the last time you were in a ball pit?
Gel sen şu üstüne çıkacağım şunun.
Oh, there was the time Rose pushed me in.
We should jump in. Could be fun.
Ben mi gideyim?
Yeah, you should go for it.
Ne yapıyorsun abi?
Yep, it's a ball pit of death, of course.
Ha ben tamam.
Hadi görüşürüz.
Sen de aç.
Ben şeyler açtım. Beşler açtım.
Ha tamam.
Saldım seni.
Oğlum niye zoru bana açtın yarım?
Ben mi biliyorum kanka hangisinin kolay hangisinin kolay.
Man, no fun.
Çıkmıyor kanka.
Ha açıyorum.
Man, no fun.
Aç onu da. Yeşili, maviyi. Abi senin kafanı sikeyim ya.
<laughs> Kaçırdım.
Abi, İbo.
3, 2, 1. Tak.
Lan dur oğlum yavaş ya.
Az seri oldu ya. Ha?
Dördü aç.
4'ü sen açıyorsun.
Ha tamam. Şimdi. Ha
Bırakırsam düşersin. Tamam.
tamam. AI mi?
Oh, I hope we don't run into any mice.
Yani biraz uğraştık da senden neyse.
Yeah. Maybe they're friendly and actually help us in this world.
Oh shit. Bu ne?
Fat chance.
Oğlum ben neye düştüm kanka?
Bunlara basıyorum da ne oluyor? Bence bir işe yaramıyor.
Hay ananı sikeyim miskilik attım.
Hop dayın bir sıfır önde.
Hay abi.
Aa!
Sondaydım abi de. Ben geldim.
Helal lan.
He? Bura bir beraber yapılıyor. Seri gel.
Geldim. Bu ne?
Gel.
Domuz mu önce?
Kurbağaya bas. Kurbağaya bas.
Kurbağa yok oğlum.
Ne var? Domuza bas. Domuza. Bas.
Git.
Amına.
Bunun alt tarafı F'ye basacaksın ya.
Tamam. Sen o fare fare. At. Eşek. Fare.
Domuz.
Domuz.
Kurbağa yok. Köpek yok.
Ne?
Ayı.
Fare.
Oh.
Tamamdır.
Okay.
Aa.
Şimdi ben yapacağım.
Hey.
Geliyorum. Lan.
Kurbağa ilk tamam.
Neye basacağım?
Köpek fare. Fare.
Yok.
At aslan. Hı. Fare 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 fare.
Ne var?
Evet tamam. İnek kurbağa. Kurbağa. Ah.
Kanka hemen desene.
Söylüyorum zaten. Köpek fare. At aslan. Koyun fare. İnek kurbağa. Fare aslan. Tamam bitti.
P, F. Ha, nereye geldin? Tamam aç yine. F, A.
Let's see, where to next?
Annem geldi. Bunlar ne?
If you're ready, we're climbing the abacus.
Oo.
Ah, yes, the Great Abacus. Long have I dreamed of scaling its peaks.
Sen çık kanka, ne varsa orada. Galiba ikimiz de oradan çıkacağız. Ya da... Aa burada şeyler var.
Those snake jaws are
Aa oyun var, gel
Gel.
strangely hollow.
burada oyun var, oyun var.
Gel oyunu siktir et. Gel yukarı gel.
Achievement gelir oğlum, yapak şunu.
Lan oğlum 2 saat uğraştım buraya gel.
Kafana gireyim ya.
Oh, this is tough.
Bu mu kanka uğraştın? Bayağı uğraşmışsın ha.
<laughs>
Hang on, Cody!
I'm hanging!
Giysi dolabın içine girdik de.
It's Rose's homework.
Oo.
It looks like we have to solve it?
I helped her with it the other
Bu ne oğlum?
Ha bir.
night. This'll be easy.
4.
Kapadokya giriş sınavı mı?
Kanka 6 yapacağız. 5 6.
Tamam yaptım.
14. 7 7. 7 yok mu? 9'a 5. 5'e gel 5'e.
Binance
Aha.
A memory game.
7.10 diyor ya.
Niye?
Not my strong suit.
KPSS şartsız güvenilir var.
Anne gidele şuradan ya.
Bu ne?
Değil.
Kart geldi mi ki anne başvur.
G olan.
Aynalarını eşleştiriyoruz.
Dur dur kanka kirazı buluyorum dur.
Kiraz kiraz burada.
Ha dur buldum dur elleme.
Ha muzmuş o ya.
Elleme.
Muz.
Muz nerede?
Şu en solda. Abi.
Well, this is embarrassing.
Kafanı sikeyim kanka.
Deneme varmış ya. Sınırsız değilmiş kanka.
Dur lan dur.
Kiraz kanka.
Güzel.
Ananı
Armut. Tamam.
helal.
Kiraz.
Kiraz dur. Amına koyayım kiraz.
Aa yürü git.
Ha kiraz. Armut bu muydu?
Pumpkin. Ha buldum. Aha.
Ne oluyor oğlum?
Oh, more math.
It's draw by numbers.
Aa çizgileri birleştireceğiz.
Oh, I can do that.
2 nerede? Ha. Aşağı in kanka aşağı. 3
Üçe mi?
4 5. <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Oğlum nereye gidiyorsun İbo?
8 8. Lan aşağı niye gidiyorsun?
Çevir hadi.
8'e gitmedik oğlum daha. Ha. 9 10 11.
Abi ben neyi kontrol ediyorum?
Ben sağ sol sen aşağı yukarı yapıyorsun.
Ha tamam o zaman.
İn aşağı.
1,
Çıkmadın ki oğlum daha. Neyse.
5, 6'ya git. 7'ye git. 8'e git.
İndin mi? Ha. 10'a gidiyorum.
9, 10'a. Abi 11'e niye gittin
Yukarı
You said this would
İbo?
yapıp biraz şey yapacaksın.
be easy, man.
Sen yukarıya gidiyorsun. Ben sağ sol yapıyorum. İn aşağı. Ha. İn. Tamam biraz yukarı çıkacaksın. Hı. Hı.
Abi ne yaptın 13'e geldin?
13, 14.
Bak 13'e ellemedin ki sen.
12'ye niye gitmedin?
Kafanı sikeyim ya.
Abi alt taraf aşağı yukarı yapacaksın ya.
Sen trollüyorsun abi bir saattir ya.
Ya ben trollemedim.